İzleyenleri. Bugün yürüyüşümüze başladık.
Bu ne la?
Adam çok yanlış kişiye sataştı. Çok sıkıntı. Hele ki, hele ki şu an çok yanlış kişiye sataştı.
Ya biber alayım değil mi?
Evet, bütün e, altmış evler esnafını dolanıyoruz.
Yağmur. Tartı.
Ay.
Armut alayım.
Şimdi armut alıyor.
Bu kimya yağdırıyor. Azarları gelip alıyor bizi.
Ben, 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 ben atıyorum ha.
Sen mi? E niye internete taşar diyorsun?
Niye harcamayayım? Videoda göstermem lazım ya.
Bütün on
Aldığımız armuta bakın. Evde sanki ayı besliyoruz. Gösterir misin anne? Ben bir de onun kilosunu da göstereceğim size.
Yeter.
Biz en son geldik. Sen armut al diye bizi gönderdin ya Başak'la.
Yanlış armut aldınız. Onun muzlusu yok mu?
Ha ya. Ben de muzlusunu çok severdim küçükken.
Aa, muzlunun küçüğü var.
Var, küçüğü var. Hep küçüğü vardı ki.
Büyüğü de vardır belki.
Abi ben çok zor şartlarda çalışıyorum. Size göstereyim. Elimde şu. Görün. Görün görün. dokuz katı dokuz taneden az alamaz. Asla.
on iki ama orası galiba.
İşte dokuz tane az.
Hatta en altta da bir de portakallı denemelik aldım.
Allah bizi kurtarsın. Evet, video serimiz devam ediyor. Hiç altmış evler halkı videoya alışkın değil.
Aa, domatesimiz yok hiç. Hiç sıfır.
Alalım o zaman, ne yapayım yani? Of. Yoruldum dostlar. Şu an çekecek pek bir şey yok. Domates tarttıracağız. Görün. Mahallenin delisi. <laughs> Hem de babetli deli.
Nesi?
Akıllı.